Evet arkadaşlar, sesim bu arada bilerekten şu an yorgunum bayağıdır. Sizden video falan çekiyorum, bayağı deniyorum sizin için bayağı. Bugün Edgar'ı Türkiye sıralamasına yaklaştırmaya çalışıyorduk. Ve bugün onun ikinci bölümü. İnşallah olacak ya. Bu videoda çok kasmayı düşünmüyorum. Neyse biz ilk maçı göstererek ya. İlk maç adettendir. İlk maçı gösterelim. Adettendir. İki defa adettendir. Sanki anlamıyorsunuz. Çüş. Ortada hiç çüş yok. Arkadaşlar ben bu tur nanayı yedim. Ben bu tur nanayı yedim. Yedim. Yedim, ben sana yedim. Arkadaşlar ben bu tur nanayı yedim. Ben yedim. Oğlum nereden nereye gidiyorum lan? Doğduğum yerden 2 kilometre koştum. Öf ya. Ölüyordu ya. Öf. Arkadaşlar adamlar almıyor. Almıyor.
No one drowns when I'm around.
İnşallah bu maçı gösteriyorum da inşallah. Bu da çok uzun sürecek var ya. Bize geliyor. Bütün her şey Mortis'e oldu da naneyi yedik. O da naneyi yedi. Nasıl gidecek ki? Aşağıda da Brock'lar var. Hadi bakayım. Ortada zor. Ama Brock da öyle böyle bir karakter değil, yemin ediyorum. Ama çok aksiyonlu geçecek. Bu arada arkadaşlar benim amacımı söylemiştim ya, neyse. Oğlum bir maç 2 dakika 17 saniye nasıl sürüyor? Hadi tamam, 1 dakikada düşürdüm. Yani kıyak geçtim bak, 1 dakikada düşürüyorum. 1 dakika fazla hakikaten. Fazla düşürdüm. Almam imkansız. Allah'tan eksi kupa almadık. Yaklaşıyoruz her şeye de yaklaşıyoruz. 100 kupa olunca şu da geliyor ha. Hayatımda ilk kez şundan açacağım biliyorsunuz. Diyeceğim ya, nereden bileceğiniz. Bunda 8 yaşıyormuş Süper Ender. İyiymiş. Garanti kostüm. Ender çıkma şansı. Süper, Allah'tan Süper Ender kostüm çıkıyormuş arkadaşlar. Bana ne çıkmasını isterdim derseniz Mortis sahilde çıkabilir. Barley çıkabilir. Barley oynamayı neden çok sevmeye başladım arkadaşlar. Sorgulamayın. Böyle 3 maç gösterirsem çok uzun sürerse ama eğer maçlar. Max 2 maç. 3. maç uzun sürerse böyle başlarda şey yapacağım. Keseceğim.
I could do this if I wanted to.
Oralara kayda almayacağım. Sizi göstermeyeceğim. Maçın sonucunda açarım ya sizi. İstiyorsanız bütün maçların sonucunda açayım da bizim search'ün. Kafa sıyrılmış ha bunun. Ben niye delilerle oynuyorum? Arkadaşlar sizin yanınıza hiç böyle güzel bir arkadaş geldi mi? Benim yanıma böyle deli gibi delileri geldi böyle. Bir tane kit geldi, o çok güzel oynadı. Sevdim ya. Bak bu adam var ya, ninja. Buna kazenin ünvanını verin beyler. Ben bilerekten saklanıyorum var ya, diyeceğiniz ki niye saklanıyorsun? Kasılmıyor.
Lol.
Ben bir de bunların hepsini arkadaşımla kastım yani öyle. O halde. Hadi gel. Uf. Allah'tan bunu aldım. Da öldüm. Oo, şurada birisinin olduğu belli oldu. Şimdi ben de belli olacağım. Da bizim adam kendini belli etti.
This is so lame.
Bizim adam rütbe atlamaya çalışıyor herhalde. Adam bana tek attı ya. Ortada kaldı. Yine eksi kupa geldi. Arkadaşlar bana bir kasma yöntemi verin ne olur.
I could do this if I wanted to.
Gelin bana arkadaşlık yapın. Diğer videom 14 görüntülenmede kim bana? Hiç kimse bu arada kafaya takmamış ha. Ben ne kadar kötü birisiyim. Ben acaba iyi bir çocuk muyum? Çocuk muyum diyorum. Yanımıza 9 seviye adamın tam olarak gördüğüm kadarıyla aksesuarı şeyi var.
I could do this if I...
Eşya. Ve biz nane yedik.
This is so lame.
Diğer maç uzun mu sürdü çözemedim mi şimdi? Allah, uyarı geldi.
This is so lame.
Güzel bir saklanma yeri bulup böyle tak diye kayasım var. Adamlar böyle kasıyor. Nasıl kasıyor bilmiyorum. Bizim adam ölmüş mü? Aha da yerimize belli.
Swamp Rock is ready to rock.
Bizimki Shelly'i öldürmüş de bana ne? Bir takım eksildi. Gidip alabilirim de yok. Riske atmayacağım.
This is so lame.
Riske atarsam nane yiyeceğim çünkü. Bu neydi lan? O kimdi? Yıldız Şile. 10.000 canlı. Oğlum herkesin yükü var ya.
Did someone hit me?
Biz nane yiyeceğiz gibi. Uy, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Müthiş. Ta aşağı turladım ya. Nasıl öldüm lan? Aha, adama bak. Ne ne ne. Bizim Max çok toksik. Şey diyor. Ne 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 ne. Ben atlayacağım zaten. Çok da bir görevim yok benim. Öldüm. Ne yapacak oğlum bir yükle? Adam zehir öldü. Kartlarda ne var? Ben nereden bileyim?
Don't look at
Ünvan güzelmiş ama. Beğendim.
I could do this if I wanted to.
Bakayım Max kaç seviyeymiş? Çok merak ettim. Aa, 11 seviyeymiş. Allah ya. Çattık. Aa, şehitlen gelmiş. Merhaba. Tamam, merhaba. Arkadaşlar bu arada ben bundan nereden tanıştım diye sorarsanız Stu kasıyordum. Bir baktım. Şehit vardı yanımda bir tane. Efsane oynadı. Şimdi Stu mu alsam? Bir oyun daha. Arkadaşlar ben bundan oynayayım geleyim bir dakika. Ya arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki biraz kızacaksınız ama ben arkadaşım şimdi beni davet etti, tamam mı, oyuna. Dedi ki gel beraber oynayalım. Ben de şimdi ondan şey oynayamadığımdan dolayı, tamam mı, Edgar oynarsam bilmiyorum çünkü nasıl şehit oynadığını. Kupa düşmesini istemediğimden dolayı. Babaanne video çekiyor. Hadi diyeceğim.
Show me your scars, you flaming galah.
İşler biraz değişti. Bir de siz belki sıkılmışsınızdır o videodan biraz.
Kiss my crusty
Oğlum bunlar niye bu kadar agresif oynuyor?
Swamp Rock is ready to rock.
Ben biraz sinirlenmedim değil yani. Yalan konuşmayalım şimdi. Ha şöyle.
You're trying to
Oynamışım. Oynadım. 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 Öleceğim. Öleceğim. Bizim şehit orada ne yapıyor ya? Ben niye kudurdum? Gerçi aksesuar bastım. Onun için olabilir de. Tamam, şu çaldı birisi var.
You move like a headless chook. In a while, crocodile. <laughs> You move like a headless chook.
Mortally wounded. Mortally wounded.
That was badass, right? What's the goss, kangaroo boss? Kiss a croc, it brings good luck.
Ali oynuyoruz. Ali iki karakterimiz. İyi karakter. Ben orada bir yük kastım ama. Birden yük geldi ama. Ya. O kadar bir anda oldu. Bir anda 10 yük falan olduk. Demek ki suyun üstüne giden karakterler bu arada müthiş gidiyor. Şimdi bizden başka kim var? Eve var.
Kiss a croc, it brings good luck.
Eve. Düşmanımız büyük ihtimal Eve. Ben öldürecektim mi?
Bunch of boring bush bikers.
Bir kupası kalmıştı. Bir kupası kalmıştı ne lan?
G'day, you pagan beauty.
Lan ben videoda mıydım? Arkadaşlar vallahi billahi özür dilerim. Ama arkadaşımla oynuyordum da. Diyemiyorum da. Neyse oynayayım biraz arkadaşlar. Ben istiyorsanız keseyim. Evet, bu videonun başlığına uymayacak büyük ihtimal. Ben kesiyorum, bay bay. Gelirim ben ya bir ara. Ya arkadaşlar biraz şimdi bak videonun konusu değişti. Arkadaşım geldi benim. Şimdi ben ondan kasayım mı kasmayayım mı diye bir şüphelendim. Şu an bu maçtan sonra Edgar alacağım. Edgar aldığım maç sizi çağırayım mı? Bilerekten Ali oynuyorum bu arada. Arkadaşım şu an emin değilim pek onun için. Bir maç açacağım, kaybedersek nane yedik. Neyse boş ver. Ben geliyorum birazdan. Aa evet arkadaşlar, gene geldim. Edgar oynuyorum. Bu sefer Edgar oynuyorum arkadaşımla. Bilerekten geldim. Acaba bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bunu kasıyorum da Türkiye sıralamasına sokacağımdan hiç emin değilim ya.
This is so lame.
Oyun bug'a girdi benim.
Get away from me!
Hesaplanan çarşı pazara uymadı derler. De ben nasıl söylüyorum hemen. Bizim arkadaş da çok kötü sıkışmış. Ben niye ölüyorum ya? Benim neyime ölmek? Arkadaşlar eksi kupa aldık.
This is so lame.
Benden bir şey olmuyor. Arkadaşlar ben çıktım, yoksa işimiz yaş. Ciddiyim, işimiz yaş. Ondan şu an bir şey yapamayacağım. Üzgünüm. Yani ben tek kasacağım. Ondan şu an kasarsak sıkıntı. Sırf düşürdüm ya 1000 kupasını falan. Oradan ben mesela dedim ki ben kötü oynadım, ben dolayı çıktım mesela.
Öyle düşünür inşallah.
So lame.
O mantıktan çıktım.
Lame.
Devam ettik de yani şeyini seviyorum aslında, oynayışını da. Oynayamadı bu sefer. Neden oynayamadı bilmiyorum. Sorgulamayın. Ben de zaten çok da iyi oynuyor. Ben de çok da bir oyuncu değilim. Ya kardeş video çekiyorduk neyse.
Swamp Croc is ready to rock.
Ha hiç uğraşamam. Ayıp ayıp şeyler konuşmayın ha. Arkadaşlar bu maçı göstersem göstermesem şüphelendim biraz. Ya arkadaşlar emin ediyorum benim kardeşim bir değişik bir kardeş. Kaç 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 kaç. Atlar atlar Rico. Şşt, kaç. Sen nereye gittin? Lan. Ya net kesin. Arkadaşlar eksik kupa aldık mı? Huh. Huh. Bu videoyu uzun yapmayacağım. Bu videoyu uzun yapmayacağım. İnat ettim, uzun yapmayacağım. Şu an 17 dakikadır oynuyoruz. Ben kesiyorum. Ben kasıp geleyim. Arkadaşlar biz gene yenildik.
This is so lame.
Bence ben tek hesaplaşmaya geri döneyim ya. Ay tek hesaplaşma. Benim gitti. Oğlum bu niye? Bu arada sezon ne zaman bitiyor? Sezonun bitmesine 23 gün daha. Sezonun daha dünyanın günü var lo. Arkadaşlar yaşlandık. Yaşlandık. Ben yaşlandım. Arkadaşlar benim gibi yaşlı hissediyor musunuz kendini? Ben kendimi çok yaşlı hissediyorum. Bir bilseniz. Arkadaşlar yanımda Stu olduysa çok mutlu olmayacağım.
I could do this if I wanted to.
Ali doğmuş. Ali doğmuş. Bak adamlar çıldırtırız Ali. Ali deli edecek Ali. Ben şurada en köşeye pustum.
Leave me alone.
Abi. Arkadaşlar
This is so
deli olacağım he. Videoyu çektiğime pişman oldum ya. Soygun mu oynasam? Şöyle hasar şeyleri. Oğlum benim oyun donmuş ya. Anlamadım ki böyle bir ses çıkıyor. Haritaya da bakmadık. Kafama sokayım. Allah'tan oyun akıyor ya.
So lame.
Bakın. Hay şom ağzıma tüküreyim.
This is so lame.
Bizimki neden bu kadar donmuş? Oy şöyle hasar verip öldüm. Nasıl öldüm ben ayol?
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar kasanın yanında durmayın. Kasadan uzak durun çünkü Jessie var sonuçta. Sizin yüzünüzden bütün kasamız gidebilir. Bilgilendirme. Alın size bilgilendirme. Beğenmiyorsanız gidin lan. Aa, videodayım.
This is so lame.
Ben size demiyorum bu arada. Ay şom ağzıma ya. Az önce dedim ya oyun akıcı en azından.
Leave me alone.
Allah bilir mermim bitince ne yapacaksın?
Lol.
Arkadaşlar Mico'da şey böyle merminin bitince işlevsizsin, tamam mı? Bitti gitti. Mermin bitince kaç. Yani onun için benim önerdiğim şey mermi çalma aksesuarı var ya. O çok iyi. Ben onu çok seviyorum. Ya arkadaşlar kazanırsak çok mutlu olacağım var ya. Hayır şimdi üçlemede giremiyorum. Bir şeyde giremiyorum. Şimdi bak ben bizim millete güvenmediğimden dolayı. Yok daha neler, o kadar da salak değil zaten. Amacım kasanın canını indirmek.
Yok abi, dokundurtmuyorlar.
This is so lame.
Aslında var ya, ben başka bir karakter de kasabilirim de. Neden şey lan ben Edgar? Herhalde adettendir diye. Ortada kaldı, ortada kaldı. Kasayı vurdurtmayın, kasayı vurdurtmayın. Öldür, öldür, öldür. Öldür. Aa, arkadaşlar da var. Arkadaşlar.
Brawl Stars.
Woohoo!
This is so
Yes be. Yeah. Allah, videoda ben niye bunu yaptım şimdi? Bağımlısı oldum ya. Acaba şu 2v2'de kasabilir miyiz? Arkadaşlar ya. Bence ben burada bu şeyde şu an 80 yapayım bırakayım. Bu kaç bölüm olsun? Bu uzun olacak ya. Bu 8 bölüm falan olur. Çünkü ben bayağı yorulurum. Ya da tahmin ettiğimizden daha düşüktü. Oğlum evde koltukta niye dondurma çubuğu var?
This is so
Beynim yandı. Aa, karşıya bot attı.
Leave me alone.
Ben videodayım değil mi? Bu maçı oğlum bak yenilmeyek. Allah kudurur. Aa, kudurdu. Bildiğin botlara karşı kaybediyoruz herhalde. Bota benzer bir şey. Kaybediyoruz. Ya ama yani bizim yanımızdaki de Hakikaten bottan daha kötü oynuyor. Keşke kalkan aksesuarıyla girseymişim.
Get away from me.
Ah, atamadım ya. Ulta bassam da atardım da. Oğlum bizim Mandy ne yapıyor lan?
This is so
Şşt, yeme. Yeme yeme yeme.
Lol.
Allah'tan tuttum ha. Tutmasam gidiyorduk. Tutmasam düşüyorduk.
Leave me alone.
Oh, attık. Lan kim geldi? İyi sen.
Leave me alone.
Gelemiyorum. Bir dakika. Girseydi ne gülerim.
Get away from me.
Gelemiyorum anne, bir dakika.
CEO of Brawl Stars. This is so lame.
Kardeşim yukarı çıktı. Onu da be at be abla. Gelemiyorum, gelemiyorum. Gelemiyorum, anlıyor musun? Ne olmuş lan?
Leave me alone.
Oh be arkadaşlar. Bitti.
CEO of Brawl Stars.
60 kupada bırakmak zorundayım.
I could do this if I wanted to.
Annemi duydunuz. Nane yiyordum ya. Neyse boş verin. 60 kupada şu anlık bırakıyorum. Çok az kastım biliyorum ama diğer video 100 kupa yapacağım. Büyük ihtimal. Allah'ın izniyle yapacağız. Neyse görüşürüz. Bye bye.